Yıllar önce dedeleri, nineleri, babaları köylerini, yerlerini, yurtlarını terk etmek zorunda kaldılar. İşte o insanların torunları mübadelenin 90. yılında tarihi yolculuk organizasyonuyla ata yurduna döndüler. Samanyolu Haber ekibinden arkadaşımız Salih Haşimoğlu'nun konuğu Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı.
Evet, konuğumuz geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu mübadele gezisiyle dikkatleri üzerine çeken Tuzla Belediye Başkanı Sayın Şadi Yazıcı var. Efendim hemen mübadele gezisiyle başlamak istiyorum çünkü çok fazla konuşuldu. Bu fikir nasıl oluştu? Buradan başlayalım dilerseniz.
1924 mübadelesiyle beraber Tuzla'nın özünde Rumlar yaşarken Rumların gidişiyle beraber 1924 yılında yerleşen mübadeleyle gelen Türklerin yerleştiği bir kasabadır Tuzla.
Hı hı.
Mübadelenin gördüğümüz arka tarafta görülen yerdeki tahaffuzhane binasıyla başlayan ve Tuzla'ya yerleşik mübadillerle oluşmuş Tuzla'nın özünde mübadillerin olduğu bir ilçenin belediye başkanıyım.
Hı hı.
Dolayısıyla 1924'teki yapılan, 23-24 yılında yapılan mübadelenin 90. yılında Selanik, Kavala ve Drama'ya gittik.
Hı hı.
Ve bunun sosyal, kültürel, ekonomik olarak da hem de dostluk açısından da önemli etkileşimler olan bir gezi oldu. Ve 700 kişilik bir grupla geliş yolu, deniz yoluyla gelişi, deniz yoluyla da giderek de bir farkındalık oluşturmak istedik. Mübadele konusunda güzel bir çalışma oldu.
Neler yaşandı? Duygusal anlar yaşandı mı? 700 kişiyi seçerken kimler vardı bu grubun içinde?
Birinci kuşak mübadil dahi 100 yaşında bir mübadil amcamız, Lütfü amcamız vardı. Ve ondan beraber ikinci ve üçüncü kuşak torunların olduğu bir geziydi. Ve yaklaşık 100'e yakında gazetecinin olduğu, çok dikkat çekilen bilim adamlarının olduğu, tarihçilerin olduğu bir toplantıydı.
Hı hı.
Ve burada çok farkındalıklar oluşturuldu. Hem de karşı taraftan da Selanik ve Kavala'da, Drama'daki karşılamalarda özellikle de gerek Vali Bey'in gerekse yerel yöneticiler bu konunun işlenmesini, karşılıklı etkileşimin sürekli gezilerin ve düzenlenecek olan ziyaretlerle beraber bu konunun geliştirilmesi konusunda da bir ortak kanaat oluştu. Çok duygusal anlar yaşandı.
Evet, onu soracaktım.
Drama türküsüyle karşılandık. Horonla bizi karşıladılar. Gerçekten orada kemençeyle horonla karşılanmak, drama köprüsünün özellikle de türküsüyle beraber karşılanmak duygusal anlar yaşattı. Gözyaşlarını tutamayan çok insanımız vardı.
Belki de ilk kez dönüp geldiği yerleri gören insanlar da var, değil mi?
İlk defa giden çok insan vardı. Hatta ilk defa yerini yurdunu bulan insanlar vardı. Gerçekten bu önemli bir şeydi ve o dramın tekrar bir tarihi realiteyle bir parmak basılması önemli bir hadiseydi. Buna Tuzla halkı adına biz yaptık ama birçok derneklerle beraber de bunu işledik yani.
Tabii bu gezi bir anda Tuzla'yı, İstanbul'un uç ilçelerinden biri olan Tuzla'yı da gündeme getirdi.
Tuzla için neler söyleyeceksiniz? Eğitim kurumlarının Tuzla ilçesine yapmış olduğu ciddi yatırımlar olduğunu biliyoruz. İlçenizdeki son durum ne? Biraz da bunlardan bahsedin.
Evet, Tuzla'da şunu arzu ettik. Dedi ki bir konseptimiz olsun ve eğitim kenti Tuzla olsun arzusuyla. 9 üniversitemiz var. Orta öğretimde kendini gerçekten aşmış 7-8 tane yeni kurumla beraber biz eğitim kenti olma yolunda devam ediyoruz. 2 üniversitede yolda 11 üniversitemiz olacak inşallah. Deniz Harp Okulu'nun Piyade Okulu'yla beraber eğitim konusunda Tuzla farklı bir konsepte ve bundan sonra da geliştirecek ve Tuzla eğitim kenti olarak anımsanacak. Tabii ki biz Tuzla insanların gelme nedeni olarak da birçok sebep ortaya koyalım dedik. Bunlardan önemli bir tanesi de bir marina projemiz var. Bunda tema parkla beraber içerisindeki bütün imkanlarıyla bir kompleks de dünyada sayılı yapılardan birisi olacak. İnşaat devam ediyor ve 2015 Mart'ta açılacak inşallah. 25 milyon ziyaretçi fizibilite çalışmalarıyla beklenen tema parkıyla beraber bu proje insanların İstanbul'a ve Tuzla'ya gelme nedeni olacak bir proje olacak inşallah.
Yani Tuzla sadece tersane ile anılmayacak artık. Hem eğitim kurumlarıyla ki bir de önemli bir hastane projeniz var. Sanırım bunun da hazırlıkları yapıldı.
Yani birçok projemiz var tabii. Bizim sosyal tesisler yapıldı. Biz hükümet konağı bile yaptık. Biz sağlık ocakları yaptık 10 tane, 3 tane biz 112 acil yaptık. Devlet hastanesi ek binası yaptık. Bizim yapmış olduğumuz 3 tane sosyal tesise şu anda en ucuza hizmetler de verilerek vatandaşımız dar gelirlerin bile gidebildiği bir tesisler oldu. Ama Devlet Hastanesi projesinin özellikle de altyapısında çok ciddi çalışmalarımız olmuştur. Sayın Başbakan'a kadar devlet yetkililerimize ben yürekten teşekkür ediyorum. Ve onların gayretleriyle 400 yataklı bir hastanemiz var artık inşallah. Dün itibariyle işte yakın bir zamanda da yapıldı ihalesi zaten. Ve inşallah bundan sonra da bütün Tuzla'daki yatırımlarımızla, özel sektör yatırımlarıyla ve kurumsal olarak bizim yapmış olduğumuz altyapı çalışmalarıyla İstanbul'da Tuzla parlayan yıldız olarak devam edecek inşallah.
Bir sorum da İstanbul'da ulaşım çok fazla konuşuluyor. Tuzla'nın Marmara'ya olsun, metroya olsun ulaşımları nasıl olacak? Deniz yollarıyla bağlantısı nasıl? Bu konuda da bizleri bilgilendirirseniz.
Evet, yani özellikle de Marmaray konusunda 3 istasyonumuz var. Zaten burada bindiğimizde Halkalı'ya kadar gidebileceğiz. Metro konusunda da Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Topbaş Beyefendi'nin açıklaması Tuzla'ya kadar Marina'yı uzatacağız da denildi. Ve Gebze'den başlayan bu hatla beraber inşallah metro Marmaray olacak ve biz Kuzey-Güney hattında da monoray sistemiyle de inşallah bu seçim vaadimiz olacak. Monoray sistemiyle de bütün bu gelecek olan ziyaretçilerin ve Kuzey-Güney hattındaki metro ile Marmaray ile bağlantılı çalışmamızı da biz sürdürmüş olacağız inşallah.
Tabii seçim vaadimiz demişken yeni dönemde aday olacaksınız herhalde. Bunun da bilgisini dilerseniz.
Halkımızın takdiri, sayın büyüklerimizin, başbakanımızın takdiriyle inşallah biz talibiz ama onların takdiriyle de inşallah tekrar hizmete talibiz.
Efendim, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz. Yayınımıza konuk oldunuz. Evet, konuğumuz Tuzla Belediye Başkanı Sayın Şadi Yazıcı'ydı. Ben sözü yeniden size bırakıyorum.